Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. altıncı sınıf İngilizce videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Suphi Hocam, bu videoda neler göreceğiz?
Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda prepositions of time, yani e, zaman edatları dediğimiz in preposition, güzel.
Prepositions demek çok eğlenceli.
<laughs> Edat in, on, at arkadaşlar. E, zamanlardan önce kullanılan in, on, at'lere bakacağız. Ama öncesinde bir de bu in, on, at yerlerle beraber kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor ona bir göz gezdireceğiz. Şimdi arkadaşlar in'de, on'da, at'te Türkçedeki da ve de ile aynı anlama gelir. Yani ismin bulunma halidir. Bir nesnenin bulunduğu yere göre ya in ya on ya at kullanabilirsiniz. Peki hangisine göre hangisini kullanmanız lazım? Eğer bir şeyin üzerindeyseniz on kullanırsınız. Bir şeyin içindeyseniz in kullanırsınız. Bir yer açık alansa ve açık alanın herhangi bir yerinde iseniz at kullanırsınız. Ne söylemeye çalışıyorum?
Hmm.
I am in e, class B. Ben B sınıfındayım derken sınıfın içinde olduğunuz için in kullanmanız lazım. He is on the roof. O çatıda olduğu için, bir şeyin üstünde olduğu için on kullanması lazım. Ya da she is in the house. O şu anda evde, evin içinde derken bunu kullanırız.
İçinde.
Ama mesela şimdi parktasın.
Hı hı.
Park kapalı bir alan mı?
Hayır.
Açık alan. Ya da hastaneyi düşünün. I am at hospital. Hastanedeyim. Şimdi hastanenin önündeysen de hastanedeyim diyorsun. Bahçesindeysen de hastanedeyim diyorsun. Ama orada hasta olarak yatıyorsan I am in the hospital demen gerekir. Dolayısıyla mesela parkta örneğine tekrar dönecek olursak I am at the park. Parktayım, açık alandayım nihayetinde. Ama hepsinde anlatmak istediğim şey da ve de'dir. O da in, on, at'ten herhangi biriyle kullanılır.
Hmm, hı hı. Mesela üniversitelerde böyle geniş alan binaları var, bahçesi var. Onda da at mi kullanacağım o zaman?
Aynen öyle.
At university.
Mesela okullar at university, mesela I studied, ben okudum. I studied at Istanbul University. İstanbul Üniversitesi'nde okudum. Şimdi orası kapı, mesela benim git fakültenin kocaman bir bahçesi vardı. Dolayısıyla açık alanda diye düşünebilirim.
Hı hı.
Yani mekanlardan önce mesela I'm at cafeteria. Kafete, kafedeyim. İlla kafe, e, kafelerin kapalı alanları yok biliyorsun. Açık alanları da var. Mekanlardan önce genelde at kullanıyoruz. Bir şeyin içinde olduğumuz açık açık belliyse in kullanıyoruz. Üzerindeysek de on kullanıyoruz Nagihan.
On kullanıyoruz. Geçiyoruz bunu.
Geçelim bakalım.
Fill in the blanks.
Şimdi in, on, at'ten uygun olanıyla boşlukları dolduralım. Mom is cooking blah blah the kitchen. Kitchen.
Mutfaktaysa mutfağın içinde, in the kitchen.
In the kitchen. Şahane. Kids are playing playground neresi?
Oyun alanı gibi mi?
Yani park. Bizim bildiğimiz park ama oyun parkı.
Park.
Çocuklar orada işte kaydırakların, salıncakların olduğu yer e, playground deniyor. Orası açık alan mı?
At.
At playground. Güzel. Dad is in the living room.
In the living room. Oturma odasında.
Baba ne yapıyormuş?
Televizyon izliyormuş.
Birds are singing tree.
Ağaçta kuşlar şarkı söylüyor. Ağaçta üstünde gibi söyleyeceğiz o zaman.
Aynen öyle. O zaman on the tree, güzel.
On.
There is a nice movie.
In the cinema mı acaba?
Mekanlardan önce genelde at kullanıyor.
At.
At the cinema. Sinemada güzel bir film var derken at kullanıyor. Cat is walking. Kedi nerede?
Çatının üstünde.
O zaman on the roof.
On the roof.
Gördüğünüz üzere bulunduğu yere göre in, on, at'ten bir tanesini kullanabilirim ama hepsinin kattığı anlam aynı. Da veya de.
De.
Güzel. Şimdi in, on, at'i bu sefer de time yani zamanlardan önce kullanacağız.
Zaman.
Bu, bu sefer ne anlama gelecek biliyor musun? Yine aynı.
De da.
D de anlamına gelecek. Şimdi saatlerden önce at kullanırım. Zaten burada saatin içinde at var. Bunu daha önce sana bolca söylemiştim.
Evet.
Akılda kalsın diye. I take guitar course at two P M.
Öğleden sonra saat ikide gitar kursu alıyorum.
Hı hı. Alıyorum. Dad returns home at half past six.
Altı buçukta eve, e, babam eve dönüyor.
Hı hı. Güzel. Şimdi saatler herhangi bir saatteyken at kullanırım. Şimdi at twelve dediğim zaman ne oluyor?
on ikide.
Tam öğle vakti oluyor, değil mi?
Evet.
Yani öğlen vaktinde. Dolayısıyla noon, afternoon, öğleden sonrası noon da öğle vakti demek.
Evet.
Tam at noon, yani tam on ikide derken at noon da kullanabilirim. Burada da yine at kullanmak durumundayım.
Tamam.
Sally sleeps at sıfır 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 sıfır. sıfır sıfır bize ne anlatıyor? Midnight, yani gece yarısını anlatıyor.
Ya da twelve P M diyebilir miydim?
twelve P M diyebilirim ya da at midnight, yani gece yarısında derken yine at kullanıyorum.
Tamam.
Buradaki amaç şu, mantık şu. Saat tam öğlen on ikideyken gece şey, öğlen sayıyorum. sıfır sıfırdayken gece yarısı sayıyorum.
Gece yarısı.
O yüzden burada da at kullanabilirim. Don't make noise at night.
Geceleri ses yapma.
Güzel. Burada arkadaşlar saatlerle beraber kullanıyor ama aynı zamanda geceleyin derken de günün bölümlerinden önce normalde in kullanılır. Sadece geceye özel at kullanılıyor. We don't go to school at the weekend.
Hafta sonları okula gitmiyorum.
Şimdi at the weekend olayı enteresan bir olay.
Gitmiyoruz.
Neden diyeceksiniz? Öğretmenim birazdan söyleyeceğim. Günlerden önce on kullanılır. Ee, at the weekend British İngilizce, yani İngiliz, İngilizlere göre hafta sonundan önce at kullanılıyor. Ama Amerikalılara göre hafta sonundan önce gün olduğu için on kullanılıyor. Bunu e, David diye biriyle tartıştım. Dedim ki sen kimsin ya? Dedi ki ben Amerikalıyım. Dedim ben de Türk'üm, İngilizce öğretmeniyim. Günlerden önce dedim on kullanılır ama hafta sonundan önce at kullanılabilir. Kaynaklarda araştırdım. Adam haklı. <laughs> Adamın dilini kendisinden önce böyle artistik yaptım. Benim de o küstahlığım da var birazcık. Hiç alttan da almadım. Dedim ki ben biliyorum dedim, öğretmenim falan filan dedim. Neyse yani arkadaşlar araştırdım. At the weekend hafta sonundan önce at de kullanılır. Amerika'nın İngiliz- İngilizcesine göre on da kullanılır. İkisi de doğrudur. Sıkıntı yok. Devam edelim.
Hmm. Devam edelim. Gün.
Günlerden önce on kullanılır arkadaşlar. Bunlardan in, on oradan birazcık benziyor.
Ün on.
I'm going to theater on Monday. Pazartesi gününde ne yapıyorum?
Tiyatroya gidiyorum.
Gidiyorum. We do our weekend worksheets on Sunday evening. Hafta sonu ödevlerimizi ne zaman yaparız? Pazar akşamlarında yaparız. Şimdi dikkat et.
Normalde günün bölümlerinden önce in kullanılır demiştim ama yani tek başına in the evening kullanmıyorum. Sunday evening kullandığım için, pazar günü akşam vakti dediğim için yine on kullanıyorum. On Thursday afternoon. Dikkat edersen yine perşembe öğleden sonra dediğim için on kullanıyorum.
On kullanıyorum.
Bu on'u illa en son atmama gerek yok. Bazen cümlenin en başında da kullanılabilir. Bu arada weekdays haftanın günleri demek. İlla pazartesi, salı, çarşamba değil. Hani weekend ya da weekdays gibi de kullanabilirim. Deminki Amerikalı artistik yaptığımdan yola çıkarsak at the weekends, on the weekends de olabilir.
Ha, o da olabiliyor yine.
On weekdays de olabilir. Weekdays hafta içi demek. On weekdays she plays music at school. Ne yaparmış hafta içi?
Hmm, okulda müzik e, müzik çalarmış, evet.
Din çalarmış. We have fun at our backyard on the weekends. Deminki söylediğim şey bu. Biz hafta sonları evimizin arka bahçesinde diyor.
Eğleniriz.
Eğleniriz. David was born on tenth October. Dedim ya, günler illaki işte pazartesi, salı, çarşamba yazmasına gerek yok. on Ekim de bir gün müdür?
Gündür.
Gündür. Yani tarihlerden önce gün kullandığımız, e, tarihler bir günü anlattığı için günlerden önce de on kullandığımız için böyle bir tarihin önünde on kullanmışız. David on Ekim'de doğmuş.
David on Ekim'de doğmuş.
Güzel. Geldik yine. In en kapsamlı olan season ne demek?
Mevsim.
Mevsimler. Ne onlar? Summer,
Yaz.
spring,
İlkbahar.
winter ve fall ya da işte autumn de diyoruz.
Kış.
Ben fall yazıyorum. Sonbahar.
Sonbahar.
Bunlardan önce in kullanırız. Months ne?
Aylar.
Aylar. January, February, March, April, May, June, July hepsinden önce in kullanırsın.
January, February. Evet.
Years ne?
Yıllar.
İşte ee, herhangi bir yıl. <laughs> Yani şöyle düşünün.
bin dokuz yüz yirmi iki.
bin dokuz yüz yirmi iki ve herhangi bir yıl. E, bunlardan önce in kullanırız. Parts of the day.
Günün bölümleri.
Günün bölümleri. Buraya yazmak istiyorum arkadaşlar. In the morning.
In the morning.
Sabahleyin. In the afternoon. Öğleden sonra. In the evening. Akşamleyin. Ama öğretmenim night vardı. In the night değil.
At.
At night kullanılır. O, istis o istisnadan bahsetmiştim.
Night'ta ayrı bir durum var.
Günün bölümlerinden önce in kullanıyorum. Mevsimlerden önce in kullanıyorum. Aylardan önce in kullanıyorum ve yıllardan önce in kullanıyorum. Bu da önemli. Toparlayacak olursak saatlerden önce, günlerden önce, geri kalan her şeyden önce bitti.
At. On. In. Çok iyiymiş. Ve fill in the blanks.
Ve in, on, fill in the blanks. Bayılıyorsun sen bu fill in the blanks'e. Bu da etkinliğimizin sonu. Hadi bakalım.
My father will return Friday.
Friday ne?
Günse gün on.
Hı hı. Günler.
<laughs>
<laughs> Günlerden önce on kullanıyorum. April.
Nisan.
Başlarına boş da geçebilirsin. Aslında direkt zaten neyin önü boş bırakılmış. Sonra da odaklanabilirsin istersen.
Mevsim oldu, şey, e, ay olduğu için in.
In.
I wake up saat at.
Ee, weekends'te iki tane durum vardı. On ya da at.
At ve on kullan ikisini kullanabiliriz. Half past ten
Saat at.
at December
Ee, burada ay olduğu için in.
in kullanılır.
Yıldan önce de zaten in.
Güzel. Yani kısaca ne diyoruz? Saatlerden önce at, günlerden önce on, geri kalan her şeyden önce in kullanıyoruz diyoruz.
At günlerde on. In.
Arkadaşlar genelde bunları neden özellikle vurgulamak istedim? Çünkü bunlar e, çoğunlukla unutulan şeyler.
Evet.
Yani zamanlardan önce bu ifadeleri kurarsanız matematik, e, gramatik açıdan, matematik açıdan değil, gramatik açıdan, <laughs> gra- dil bilgisi açısından arkadaşlar düzgün cümleler, kusursuz cümleler kurmuş olursunuz diyorum.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Gelecek olan videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.